Oğlum pit gelik, ağlayacağım şimdi. Kaç araba kovalıyor bizi. Hazır mısınız?
Hazırız kaptan.
Sizi duyamıyorum.
Oğlum sesinize salın. YouTube merhaba. Bugün bugün G T A altıdayız.
Şaka yapma.
Bugün inanılmaz bir şey yapacağız. Bugün baronla ev soygunu yapacağız. Bu arada grafik paketini Discord'umdan bulabilirsiniz. Açıklamada var. Her neyse başlıyoruz. Abi ekip tam ekip tam otizm.
Pazarlık yapacak durumda değilsiniz.
Yapmıyor oğlum adam zaten. Şimdi ne yapıyoruz? Beyler tertemizinden biri baron. Bak yere indim, baron dedi Mehmet Gattar geliyor dedi. Önüme kırmızı halı serdi, ben de hemen arıyorum. Bak hemen arıyorum. Şimdi ne yapacağız? Telefon nerede? <laughs> Telefon açmayı bilmiyorum. Iı, heh, tamam bulduk bulduk. Baronu arayalım baba. Ayağın denk alacak. Şimdi burada telefondan geçmiş değil. Bulacağız, sıkıntı yok. Flea Birdie. Bak ben bunda mükemmelim. Bunda mükemmelim. Bak izle. on yaparsam beğeni atıyorsunuz. üç, dört, beş. Bu arada sunucu unicorn. Allah. Tam çaktırma. La like atın. Kırmızı. Baron ismi kırmızı. Numarası otuz bir altı otuz bir.
Hani anladınız mı dostlar?
Güzel bir numara. Güzel bir numara.
Alo.
Abi merhaba. Oğlum soyguna giden yokuş aşağı makuş aşağı. Biliyorsunuz mu?
Al buradan bir sola dönersen orada ileride.
Abi yola mola baksana, benim G T A beşten daha iyi oyun. Efendim buradan mı sağ?
Bura olabilir.
Ora mıydı oğlum? Aa baksana oyuna. Sol galiba buradan. Biz de bilmiyoruz ki baba. Umarım burasıdır. Bu adam konum attı mı ya? Beyler neresiydi lan?
Soyguna giden yokuş diyorsa burası galiba.
Oğlum bu köprünün altı demedi mi?
Köprü altı dedi. Köprü altı mı dedi? Tenha menna baron baron demem bak sıkıntı. Bura galiba. Abi merhaba.
Ha, sen buldun beni.
Abi sabahtan beri arıyoruz ya.
Ha ha. Konum atacaktım, atamadım ya. Telefonda sıkıntı var, şebeke çekmiyor.
He abi araba kayıyor. Sağa çekelim de. Abi merhabalar.
Ha merhaba.
Şimdi abi biz biliyorsun şehrine geldik. Böyle ufağından bir böyle bir icraat gösterelim, bir soygun moygun yapalım diyoruz.
Hoş geldin, He.
O zaman seni takip ediyoruz biz.
He tamam, siz arabaya binin gelin.
Tamamdır. Bas bas in in in, in silah doğru, in silah doğru.
İyi günler, arabayla ilgili bir problem olduğunu düşünüp durdum, doğru mu?
Motora bin.
Motora mı? Hemen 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 hemen. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hemen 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 hemen.
Oğlum adamın arabasını arasaydık ya.
He şöyle park.
Burası mıymış? Yakınmış.
Burası mı? Hemen şöyle çekeyim. Oğlum sürücü koltuğu dur, bu şöyle çekelim arabayı.
Tamam tamam bekle bekle.
Yürü gir içeri.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Aa, ne hareketinde sıkarım bak ha.
Şaka yapma.
Ha, siz buna tutun silahları, ben soyayım burayı.
Ben
Tamamdır tamamdır. Gel bakalım çök yere, yere çök. Oğlum adamda kaç tane silah var lan?
Çök yere çabuk.
<laughs>
Kullanmasın silahları, çök yere.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam. Lütfen sıkmayın.
Yanlış bir hareket yapma.
Sıkmayın. Tamam tamam tamam. Lütfen sıkmayın. Sadece.
Baba sen akvaryumda mısın? Ne yapıyorsun? Para geliyor mu dayı?
Soyuyorum soyuyorum.
Para var mı?
Ha geliyor geliyor. Var var bakıyorum. Kilit kapalı açmaya çalışıyorum.
Temiz, temiz. Tamam tamamdır tamamdır. Polis gelmeden çıksak iyi olur ya. Şaka yapma. Fivem'de böyle olmuyor, öyle bir utandım böyle olunca. Reyne biraz korkuyor gibi.
Öyle bir vibe aldım. Maske falan taksaydık ayıp olmasın şimdi kameralara. Biz silah doğrultamıyoruz oğlum. Biz niye silah doğrultamıyoruz? Otizmli gibi davranıyoruz baksana. Buradan aldığımız paralarla şöyle temizinden bir unicorn. Allah.
Allah.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi.
Polisler geldi.
Hani sakin sakin sakin.
Adam Audi ile geldi oğlum.
Sakın yanlış bir hareket yapma.
Oğlum çok kalabalıklar. Dayı hadi polisler geldi, bitmiyor mu?
Ya
Sen sus, sen sus, sana konuş.
Kapa çeneni memur.
Tamam tamam tamam.
Diyeceksiniz lan memleket bize baba deyip geçin.
O kim oğlum, biri osurdu galiba. Memurum. Memurum duyuyor musunuz?
A few minutes later.
Ha duyuyoruz.
Tamam o zaman. İsteklerimiz var, rehinemiz var bizim.
A few minutes later.
Duymuyorsunuz galiba.
İsteklerinizi söyleyin. İsteklerinizi söyleyin. İsteklerinizi dinlemek için buradayız zaten.
Tamam, kalem kart getir.
Yaz kızım.
Çök çök.
Ee, para.
Güvenli çıkış.
Güvenli çıkış istiyoruz, güvenli çıkış.
Abi güvenli çıkarız. Başka bir şey isteyin beyler, para mara.
Araba, bir tane araba.
Helikopter.
Tamam kardeşim.
on bin dolar devamında güvenli çıkış.
Olur.
Olur.
Ne dedi duymadım.
Uçakta verelim dedi.
Uçak dedi.
Olur.
Memurum kabul et bak, benim burada hayatım çok önemli.
Ya bak.
Konuşma lan.
Orhan!
Oğlum. Allah sıkabilsem sıkarım ağzına. Bizim bu soygun biraz uzun sürecek gibi ya. Koy artık yani. Harbiden kaç dakika oldu oğlum? on dakikadır market soyuyor.
Rehinenin kılına zarar gelmeyecek.
Dayı sen N P C misin? Nasıl konuşuyorsun?
Az kalmış, az kalmış.
Paramız hala gelmedi.
Merkez Bankası'ndan gelecek.
Ama siz de bizim istediklerimizi yapmanız lazım. Rehineyi derhal serbest bırakın. Canınıza zarar gelmesin.
Olumsuz. Biz çıkarken rehineyi de bırakırız. Önce bizim güvenli çıkışımız var. Aldım paraları.
Merak etme, burada bizim emin kollarımız
Aldım, aldım.
Tamam.
güvenli şekilde çıkacaksın.
Otur yerine. Otur, otur,
Tamam bizim on bin dolar da gelsin.
Otur.
on bin dolar geldi.
Yüzbaşım vereyim size ben çantayı. Buyurun.
Ronaldo al bakalım çantayı.
Size mi vereyim çantayı?
Sen at kapıyı, kapıyı arala içeriye at.
Kapıdan at içeri, at içeri.
Pazarlık yapacak durumda değilsiniz.
Yapmıyor oğlum adam zaten. Sen neye kuruldun? <laughs>
Arkadaşlar birazcık uzaklaşın, çok yanaşmayın kapıya doğru.
Başım para gerçek değil de.
Komiserim burada benim hayatım önemli. Şş, silah da yok kafama.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Parayı aldık mı lan?
Yok, sıkıntı yok.
Aldık aldık, kasadaki parayı aldım.
Tamam.
Aldım çantayı.
Çıkalım. Bak dinle beni.
Hadi istediğin
Siz arabayla gidin. Ben motorla sizi takip edeceğim. Tamam, mı?
Tamamdır. Tamamdır.
Bak ya.
Oğlum ilk defa araba kullanıyorum M T A'da.
Kemer kemer kemer.
Bin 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 oğlum hızlı lan. Oha kaç araba gelmişler.
Bas bas bas.
İn lan in.
Kaç kaç.
Lan nitro saçıyoruz. Aa! Araba duruyor ya. Çok heyecanlandım. Aa!
Aa gelmeyin gelmeyin.
Ne bağırıyorsun orada?
Oğlum bunlar bizi duyuyor mu lan? Çok utandım. <laughs>
Aa.
Oğlum pit yedik, ağlayacağım şimdi. Kaç araba kovalıyor bizi. Lan kapıyı kapat.
Arkadaşlar bir adet meri birimi gerekmekte.
Kapatamıyorum.
Oğlum Meri evlenmek demek değil.
Devam et devam.
Dayı nereye gideyim? Oğlum. Aa!
Baron değil mi oğlum? Kurtarsın bizi. <laughs> Nasıl baron abi, kurtarsana bizi. Abi benim bildiğim baron polislerle iyi anlaşmaz mı? Drift'i kes.
Galiba yakalanacağız.
Motor ayağımın altından çekil öyle. Ayağımın altından çekil.
Beyler aklımda inanılmaz bir fikir var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırım.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Evet.
Hazırız kaptan demeniz bir daha.
Sizi duyamıyorum.
Hazırız kaptan.
Hazırız
Hazırız.
Oğlum sesinize soluğunuz azıcık heyecanlan, azıcık
Me
Neredeyse
açacağız lan, niye böyle şey?
Sıkayım mı?
Memurlar çok hızlı galiba.
Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Sıkma sıkma sıkma, Sa sakin sakin. Oğlum bunlar kaçtan geliyor lan?
Amiri öldürdüğüm zaman hepsi durur.
Memurum sakin ol memurum.
Bak bu yol otobana çıkıyor. Nereden biliyorsun diye sorma.
Otobana daha hızlı yakalanırız gibi, ne dedin?
Oğlum farkı açtık lan.
Aha bir mod.
Konuş konuş konuş, git konuş. Aç kapıyı aç.
Kaç kaç.
Aç abla aç.
Oğlum bura ne lan?
Bütün E G M gelmişler, kafayı yiyeceğim.
Allah.
Ah Allah.
Ah mı? Şaka yapma.
Kimlerle yola çıktı?
Oğlum kaçar gibiyiz lan aslında.
Kaçtık kaçtık.
Kaçarız ya. Motorlu yakalanacak gibi de kaçarız biz.
Denize uçmayalım da sıkıntı yok.
Oğlum adam baron kim kime yakalıyor?
Ya bu nasıl baron, bizden yavaş gidiyor ya.
Arabayı böyle sağa çekeyim, herkes koşarak kalsın, ne diyorsunuz?
Mükemmel fikir.
Para para bende, ben ben kaçayım.
Sen parayı bana versene, para sende ne işe yarıyor?
Para önemli.
Sen parayı ver ona.
Beyler taktik de taktiği uygula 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 taktiği uygula. Taktiği uygulanmayı bir kes hele ya. <laughs> Abi niye kapıyı açıyorsun? Abi, abi para, para onda kaldı, para daha önemli.
Gel gel gel. Gel bana bin. Onları al. Dur dur, parayı boş ver. Atla suya, atla sen suya.
Dayı sen beni ileride bırak, onları al, parayı al.
Güvenli bir yere bırakayım, dur. Sen burada ormanın içinde otur. Otur geliyorum.
Ta, tamam tamam tamam. Abi konum bu aşağısı da gösteriyor.
Rol rol.
Tam burayı gösteriyor. Aşağıda bir yerlerde.
Harika.
Ha sağda bak konum gözüküyor oğlum. Dayım ev burası değil mi? İçeride kimse yok, eminsin.
Ha, hoş geldiniz. Ya var ya vallahi çok fena oldum ya.
Hoş bulduk hoş bulduk. Nasıl yani fena oldun?
Ha,
Kameralara falan baktın mı? Bir sıkıntı yok değil mi?
siz gelmeden önce baktım.
Tamam.
Şimdi burada bak vallahi ev sahibi yok.
Ev sahibi nerede?
Bu buradaki bütün evler onunmuş.
O zaman tamam.
Ama zengin bir adammış.
Allah dayı evden biri çıktı.
Evde.
Adam aa, evden biri çıktı bak evden.
Buradaki evler onunsa.
Bu herhalde çaktırmayın da.
Siz kapıda bekleyin.
Kapı
Ha aynı.
Öyle yapalım. Biz girelim.
Tamam siz o zaman burayı bekleyin.
Tamam tamam bizde bu.
Ee, koruyun yani burayı.
Tamam dayı bizde.
Tamamdır.
<laughs> Gidemedim. <laughs>
<laughs>
Tamam hızlısınlar. <laughs> Şu yandaki.
Hadi girelim.
Ha, eğilerek yürü, eğilerek. Ses çıkartma.
Oğlum eğilmeyi bilmiyor. <laughs>
Ha, gel.
Ay masaya bakalım var mı bir şey. Direkt masaya götürebiliriz.
Tamam kardeşim.
Ee, gel gel.
Şu masaya ben bakayım dayı.
Ben de öbür tarafa bakayım.
İçindeki evler gibi dayım, bu ne korku evi mi burası? <laughs> Bir adet elmas kolye temiz.
Üst kata çık, üst kata, üst kata çık.
Üst kata tamam tamam. Oğlum Sitçin'deki şey gibi.
Senin kafanı.
Nasıl ev oğlum, korku evi gibi.
Ev sahibi seni yakaladı. Lan nasıl yakaladın? Oğlum neredesin? Şaka yapma.
Şaka yapma.
Lan soy soy lan soy. Tamam ev sahibi git.
Acil çıkmamız lazım.
Evet yakalandı.
Ev sahibi varmış evde, ev sahibi çabuk.
Kaç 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 kaç.
Kaçın beyler, ev sahibi varmış evde, çabuk çabuk.
Dayı nasıl ev sahibi varmış?
İşte.
Ya, ihbar mı?
Polis mi lan? Polis geldi, polis geldi. Atla atla.
Geldi polisler, kaç.
Atla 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 bas bas bas.
Abi.
Lan kaç, kaç, kaç.
Sakin ol sakin ol memurum.
Lan durun lan.
Kaç kaç kaç.
Kaç, kaç,
Lan lan diyor.
Galiba bizi kovalıyor.
Şaka yapma.
Galiba.
Farklı bir taktik düşünün beyler, hızlı hızlı.
Denize uçalım, denize uçalım.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık.
Bence de denize uçalım.
Yani düşünmeyin siz, boş verin. Bir sakin olun.
Şehrin içinde kaza yapma ihtimalimiz yüksek ama.
Hadi canım, sen üniversite falan okuyor musun?
Denizde kaza yapmayacağız mı?
Dur dur. Beni, beni takip et beni.
Allah.
Ta- tamam dayım, tamam.
Beni takip et, beni.
Biz bu baronla iki ayrı yola gidelim.
Oğlum polis ağzına sıçayım.
Takip ederse.
Ne oluyor oğlum?
Abi dur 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 kaza aa dur.
Kaza kaza memurum, sakin ol. Memurum kaza kaza kaza.
Dur dur bir şey yok bir şey yok.
Sakin ol sakin ol kaza kaza.
Bir şey yok bir şey yok. Nasıl kaza yaptık oğlum?
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok, bir şey yok. Binin beyler binin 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 binin.
Atla atla atla.
Arabayı çek, arabayı çek, arabayı.
He, takip et beni, takip.
Tamam tamam tamam. Oğlum kemerleri takın ha, düşüyoruz sonra.
Mehmet, kemer tak,
Galiba düştük o an. Adam küfür etti oğlum.
Bir tane daha polis geldi. Allah. Bu dayı bizi yanlış yollara götürmesin ya.
Vallahi baronun adam güveneceğiz abi, yapacak bir şey yok.
Bizi niye T H T yollardan götürüyorsun ya?
Al kendini git artık.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı nereye sokuyorsun bizi dayı?
Mekan mekan mekan.
Çıksan önümden.
Çık sen. Aa dayı.
Dayı.
Nasıl yokuş oğlum? Ankara'da yok böyle yokuşlar. Giremez değil mi buraya dayım?
Yok yok, bura güvenli.
Geceniz gündüzlerden çok çok iyi olsun. Görüşürüz. Bye bye.